Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Stick War Legacy görev videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar 353. 354. Görevle oynayacağız. Geçen videoda biliyorsunuz ki 351 ve 352. Görevleri zaten bitirmiştik. Güzel görevlerdi. Çok zorlamamıştım. 351 özel bir görevdi. Yani Elite Classic Archidonlar diyordu. Yani bunlar bizim tarafımızdan geliyordu. Bayağı güzel bir görevdi. Ve yeni ilk kez yani ilk bu heykellerimizin ilk heykelini kullanmıştık arkadaşlar. Bu buz kostümü. Bu videoda bir diğer heykelimiz olan altın kılıçlı yani nasıl diyeyim, Golden Sword Red heykelini kullanacağız. Bakalım nasıl olacak. Güzel bir şey yani tipi falan güzel. İşleri de galiba öfke verir diyor. Last Twitch are long diyor. Uzun bir Twist are lost rage diyor. Bir şeyler söylüyor. Yani soldaki zaten %10 altın düşürme bonusu arkadaşlar. Alttaki Rage Spams Edge Force yani öfkelenmiş Sword mi spamlatır diyor. Bilmiyorum. Artık bunu aldım gitti arkadaşlar. Kostümlerimde şimdi bu heykel hangi kostüm yakışır? Yani aslında bu heykeller klasik kostümler yakışır. Çünkü hani bu altın ve hani böyle yakışır ve tamam, hadi bu videoda arkadaşlar, bu video özel bir video olsun, biraz da farklı video olsun. Bu videoda sadece kendi adamların kendi kostümleriyle sadece oynayacağım. Aynen. Kendi kostümlerini oynayacağım. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bu şey nasıl ya geçerli yani? Mesela hepsini ben yaprak giydirdiğimde bunun üstüne geliyor mu abi? Ben bunu denemedim bak. Bak şöyle yapayım. Abi şu an bir yaprak oldu mu? Bak hepsini yaprak giydirince sadece ha, galiba sadece ilk heykel için geçerli. Bilmiyorum tam. Şöyle bir yapalım abi. Şöyle, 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 bir de şöyle. Bir de heykelimizi altın kostümü gidip bu videomuzda arkadaşlar ilk görev oldu. 353. Göreve bir giriş yapalım bakalım. Hemen Klasik Unit al Golden Archer'da onlar geliyor diyor. Bizim karşımızda. Büyük Slower ve daha fazla canı olan üniteler geliyormuş. Enemy spam 5 dakikada bir şey dalga mı geliyor diyor. Bir şey geliyor diyor. Anlamadım orasını. Ve arkadaşlar evet klasik kostümlerle oynayacağız. Bakalım nasıl olacak şimdi. Ben bu kılıçların ilk başta şu heykelin üstündeki şeyini görmek istiyorum. Bir de şöyle bir büyüklük verelim. Aynen böyle şöyle bir büyüklük verelim harbiden. Evet taç güzel durdu. Aa. Ha bizim adamlar hem büyük hem şey. Ama hitbox'ı bozuk hala. Yani hitbox'ı yani böyle büyüdüğü için uzaktan vuramıyor. Yine aynı normal madenci gibi vuruyor. Aa güzel denk geldi lan bu arada. Arkadaşlar karşı adamlar da şu anda şey normal orijinal kostüm giymişler. İyi güzel, benim işime gelir.
Bakalım arkadaşlar. Bu arada ben şunu şey yapayım. Büyük oluyor çünkü şey. Tamam, şimdi ben bir tane daha maden çıkarım. Tamam, o da gelir ve 8 dedik madenci de. Şimdi kılıç çıkarmaya başlayalım. Tamam, bu görev kolay olacak gibi geliyor ya. O. Ama bunlar benim biraz gözümü korkuttu. Bunlar benim birazcık gözümü korkuttu abi. Vallahi. İnşallah sıkıntı olmaz. Bu arada arkadaşlar okullarda tatil oldu. Bugün şu an ben bu video cuma akşamı çekip zaten cuma atacağım. Nasıl bir hafta geçireceğiz? Yani ben de yorucu güzel bir hafta geçirdim. Yani yorucuydu ama güzel bir haftaydı. Aa, ben bir tane dev çağırayım ama yani şuradan hemen parayı hemen ben bir kırayım. Parayı kırdık, güzel. Şöyle training boost. Bir tane madenci öfkesi. Bir tane dev lazım arkadaşlar. Ama bir tane dev lazım ama. Aa, ama devin deprem özelliği yok ki. Neyse o da tanklar ya. O da bir iş yapar yani. Bizim adamlar falan her şey büyük. Karşı taraf küçücük kaldı. Hadi bakalım. Şöyle yapacağız. Şöyle koyalım abi altınlarımızı. Altınları koyuyoruz ama gözükmüyor altınları ne kadar koyduğumuz. Abi ben bir tane daha training boost basacağım. Bak çakallar. Oo abi o arkadaşlar. Abi işte bu sıkıntı. Adam kaç tane altın okçu basmış. Bak bu bizi birazcık yıpratır gibi. Abi bir de ben bundan önce bir şuradan şey gelebilir miyim ya? Şunlardan çok az kalmış. Pardon şunlardan. Şunlardan bayağı az kalmış. Şunlardan da biraz alayım. Şunlardan da biraz alayım. Şu okçu büyüsünden zaten bayağı bayağı alayım. Bayağı bayağı alayım. Şunlardan da şöyle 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 bir şeyler aldık. Tamam. Ha, ben de saldırıyorum. Yani yeteri kadar askerim olduğunu düşünüyorum. Bir tane okçu büyüsü. Tamam mı? Tamam abi. Daha değil, daha değil. Ya abi illa siz düşüreyim. Aa ama bak yavaş vuruyoruz abi, işte o kötü olmuş. Tamam, şöyle hızlı vurabiliriz biraz daha artık. Normal kılıç şeklinde mi vuruyor? Biraz daha hızlı vuruyormuş. Oğlum bak benim adamlarımı öldürünce bak benim adamlarımı öldürünce benim sinirim oynuyor. Bunu yapmayın bana bak, bunu benim üzerimde denemeyin. Denemeyin abi. Ya gözünüzü seveyim, kaç tane okçu basmış zaten altın okçu. Çakalı görüyorsunuz değil mi? Daha bunun takviyesiyle uğraşacağız şimdi bir de arkadaşlar. Lanet olsun, bir de bunun takviyesiyle uğraşacağız. Lan büyük kalkan yapmıyor adam, dur. Tamam saldırın be abi ama hasarlar normal ama sadece daha fazla canı var işte adamların. Öyle bir şey işte ya. Ama güzel. Şöyle kılıçla vurayım abi, vuramadım. Tamam bizimkiler aldı zaten ya, bu saatten sonra kafaya takılacak bir şey yok be. Çok basit bir görevdi. Büyücü falan çağırmış ya çakal. Altın okçular falan bayağı sıkıntı yaratıyor. Gerçi bu sefer ya bu görevde altın okçu biraz anlamsız kalmış. Çünkü hani zaten bizim için askerler yani tamam yavaş vuruyor ama daha fazla cana sahip oluyor. Altın okçular pek iş yapmamış ya, yapamaz bunu zaten. Ve Merry Christmas arkadaşlar, yılbaşı görevi bu. Bu arada hepinize iyi yılbaşları. Umarım mutlu geçirsin. Ya ben aslında yılbaşını kutlamaya karşıyım. Ya çünkü sevmiyorum abi. Bana saçma geliyor yılbaşını kutlamak ama dediğim gibi canlı yayın açmak istediğim için ya canlı yayın yapmayı düşünüyorum.
Ya umarım arkadaşlar hiç kimse demedi ama yani X Recorder demişsiniz. X Recorder'dan ben zaten olsa X Recorder'dan çekmek istiyorum. Canlı yayını yapmak istiyorum. Ama X Recorder'dan yaptığımız sıkıntı çıktıydı. Bir kere daha denerim. Belki o zaman sıkıntı çıkarmaz. Olabilir çünkü bazen sıkıntı çıkarıp bazen sıkıntı çıkarmayacak. Bunda olursa çok güzel olur arkadaşlar. İnşallah da olur. Çünkü bu kaliteli yani. Merry Christmas. Bu arada şurada ha yıl bak bunu sizlerle beraber açıyorum. Yine 5 tane sandık geldi. Yine klasik, pek bir değişen bir şey yok. Evet, şimdi 354'e girelim. 6 Boss Gauntlet diyor. A6 ne lan? A6 Boss Gauntlet değişik bir şey. K3 Lavish Xenophon ve Buffett Marriage. Buffett Marriage nasıl bir şey be? Güçlenmiş Marriage. Arkadaşlar bu görev bayağı bir şey var. Ve 40 yükseltme puanı. Abi ben ilk heykele vereyim. Canım heykele vermek istiyor çünkü sonra deve vereyim. Olmazsa olmaz kılıçımıza verelim. Büyü basarız diye bunlara verelim abicim. Tamam. Aslında ya bitti zaten oğlum. Sadece bir tane yükseltme fullleyemiyoruz. O da büyücüyü fullleyeyim adam. Kaleyi şey yapmam çünkü kullanmam geri çekilmeyi. Vallahi şu anda her şeyi yaptık. Bir dakika tekrardan başlayabilir miyim? Dur biraz daha hızlı başlangıç yapmak istiyorum. Tamam. Ben bir okçu yağmuru yapmaya çalışsam olmaz mı abi? Vallahi olur bence. Zaten pusuyu göreviymiş. Oo güçlenmiş Merik bu. Aa. Aa Xenophon da bizim tarafımıza. Tamam o zaman ya, sıkıntı yok. Bunları alırız. Of of akış falan. Güzel güzel. Oyunu bayağı gelişti. Oo bak lider gibi duruyor. Çakalı görüyor musunuz? Bak. Bak Aa bak bu güzel olmuş ya, bayağı hoş. Ama ananı oğlum bu bir dakika, bu biraz fazla oldu lan. Ha, ooo Meri'ye bak. Arkadaşlar Melek hemen böyle 30-30 can veriyor böyle hızlı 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 hızlı. Ben ne vereyim abi? Aa, ben okçu yağmuruna tutacağım adamları. Bir tane dev çağırayım. Tamam. Çok güzel. Çok güzel. Abi tamam. Tamam tamam. Merik bayağı iş yapıyor. Şu güçlenmiş Merik. Ya bu var ya, yani oldum olası kanlı bıçakları sevmiyorum abi. Çünkü hayvan gibi geliyorlar. İnsan gibi gelmiyorlar. Sonra benim sinirim bozuluyor. Baron geldi bu arada. Baron geldi. Abo bunların lideri geldi abi. Of güzel. Of bir tane daha vur. Tamam mis gibi. Hayır ben can vermek istiyorum. Çok güzel. Tamam. Abi gel. Dev vur şunlara. Dev vur şunlara. Aynen. Tamam. Biz bu görevi geçeriz gibi tam bilmiyorum ama. Abi ben bir öne bir Spartalı seti çekeyim. Ben bir tane daha türesi var zaten. Tamam sıkıntı yok. TR 5 boss remake mi?
Bunlar ne? Abi 5 tane mi ırk saldırıyor? Bak bak bu görev çok garip lan. Abi bir dakika, şimdi ben anlamadım olay. Bir dakika, büyücüye de hemen basayım. Büyücü de basmak istiyorum. Sonra geri kalanına okçu basalım. Hatta adam sınırımız zaten daha fazlaymış. Okçu bas abi. Abi olay şu. Bize bu görevde ilk bak kılıç şeyler, kan bıçaklar saldırıyor. Şimdi yerler saldırıyor bak. Irklar saldırıyor. Farklı farklı yerliler falan, medeniyetler saldırıyor bize. Adamlara bak be. Vallahi abi dur dur şey olacak, dur şu ölmesin. Tamam, bir dakika, bu ölmesin abi. Bunun ölmesini istemiyorum yani. İstemem onun bir ölmesini. Hatta ben bir can basayım. Bir tane daha dev basayım hatta ya. Abi şunlara bir tane koyun. Tamam. Abo oğlum bunlar çok sıkıntı ya. Adam sınırı maksimum şu anda. Bir de heykel biraz geriye mi gelmiş abi? Yoksa altın madenler önde. Abi altın madenler niye önde ya? Aynen, bir tanesini kendime doğru çektim ama ne işe yarar o da şey garip yani. Bu zıplamıyor muydu abi ya? Ben niye bunu zıplatamıyorum ki? Tamam tamam, şu anda hiçbir sıkıntı yok. Abi 4 tier 4 boss remake diyor. Ha toplamda 6 tane boss, bak şimdi farklı bir medeniyet saldırıyor. Bunlar da şey böyle kıl, böyle tüy kılıcı gibi kullanan böyle adamlar. Bak bak sürekli bir farklı medeniyet saldırısına karşı savunuyoruz anasını. Bu nasıl bir şey? Bu arada Merik arkaya gitti. Merik'in arkaya gitmesi hiç hoş bir durum değil. Yani hiç iyi değil yani. Çünkü Merik arkada oldu mu bizimkilere can veremiyor. Bak savunma modunda yaşadığımız bir sıkıntı bu da. Ay ay ay, adama ne vuruyorlar be. Ay bunların Spartalıları da var ya, çok fena ya. Şekil ama yani bayağı havalı. Ama o kadar da iyi değil herhalde. Abi Toxote lider diyor. Lider falan geldi diyor. Ne yapıyor bunlar ya? Gözünü seveyim. Liderleri okçu bunların bir de. Abi adamı öldürdüler. Ay böyle işin. Ben bir tane elit birlik basıyorum. Bir tane altın Spartalı basayım. Bu ne ya? Vallahi. Abi bir dakika, adamlar ölüyor bu arada. Şaka maka adamlarımız ölüyor. Ana. Abi adamlar ölüyor arkadaşlar. Bu görev harbiden. Yani şakası yok. Lideri öldürdük. Altın Spartalı çağırdım yanına. Abi TR 3 boss şimdi altınlar geliyor. Oo bu görev çok manyak bir görevmiş lan. Bu görev gerçekten manyak bir görev arkadaşlar. Ben bu görevi harbiden sevdim. Bu görev harbiden zorlu ve güzel bir şey yani. 2580. Bu arada yazılar falan da biraz değişmiş yani. Vurduğumuzdaki sayıların etrafı biraz siyahlaşmış, böyle daha olgun bir renk olmuş. Güzel olmuş aslında. Eskisi de güzel de bu daha güzelmiş.
Abi büyücüler falan iş yapsın ya, gözünü seveyim ya. Arkadaşlar altınlardan sonra da kimler saldıracak bize? Oğlum 3 tane kabile kaldı şu anda. 3 mü 2 tane mi? 3 tane mi? Bilmiyorum artık. Vallahi şu anda adamlar bize yaklaşamıyor abi büyücülerden falan. Gladyatör Inamorta. Of, Inamorta'nın gladyatörü geldi. Hadi bakalım. Hadi sağ selametle abi. Hadi sağ selametle valla. Ya sen bir gider misin, gözünü seveyim ya. Şöyle birazcık yaklaştıralım dev abi. Abi dev zaten. Gladyatör dev kadar zaten işin garip kısmı. Abi bir dakika, biz böyle yaparsak bunları öldüremeyiz. Biz bunları böyle yaparsak böyle öldüremeyiz abi. Bunlar 2 saat çünkü kalkan falan yapıyor, bir şey yapıyor. Bak şeyler geldi, diğer adamlar geldi. Zombiler geldi. Oo, Kai Rider gelecek bunda. <clears throat> Arkadaşlar Kai Rider'a hazır olun. Ya da Stone Giant'a, bilmiyorum artık. Abi bunlar ne yapıyor, gözünü seveyim ya. <clears throat> Yalnız bu görev harbiden çok güzelmiş ya. Ama zorlu, bayağı zorlu lan. Yani bayağı zorluyor şu anda beni yani. Lan şu gladyatör de bir ölmedi lan. Ne gladyatörmüşsün be. Çekilelim bir geri çekilelim. Vallahi ya. Lan ne gladyatörmüşsün be. Tam gladyatörsün tamam da yani hani Immortal'ın gladyatörü bir de. Öyle boru bir şey değil ama. Abi biraz abartmıyor musunuz siz ya? Şunları ben oyalayayım da abi bir dakika. Şöyle şöyle. Hadi Stone Giant'ta alın, gelen geçen bize geliyor vallahi şu anda var ya. Tüm herkes bize saldırıyor bu görevde. Bu görevde tüm herkes bize girişiyor yani. O öyle söyleyeyim size yani. Vallahi oyunun tüm düşmanları bize karşı arkadaşlar. Oyunun tüm düşmanları. Oğlum bak Griffin'ı çarptırmayın bana bak. Son durumda bırakmayın beni. Ya acı sizin için kötü olur yani, öyle söyleyeyim. Ulan okçuya amına tutuyorum adam. Ya şu hala ölmedi bak. Oğlum öldürürüm seni bak ha burada. Hadi şimdi de farklı kabileler şeyle geldi. Normal askerler geldi. Allah belanı vermesin. Abi şu gladyatör ölse rahatlayacağım. Gladyatör ölmüyor derken devim öldü. Devim öldü. Ana madenciler buraya gelmiş lan, madencilere bak. Oo işte bu sıkıntı abi. Abi ben birkaç tane böyle altın Spartalı, hatta bir tane dur. Şöyle birkaç tane böyle zıplayanlardan çağırayım. Bir tane elit birlik çağırayım abi, adamlar ölmüyor ya. Vallahi gözünü seveyim, bunlar niye bu kadar güçlü ya? Vallahi en sonunda gladyatör öldü. Geber köpek seni. Gladyatör en sonunda öldü. Ulan ne?
Abi! Lan final boss. Ağzını kırayım, final boss geldi. Adi. Final boss geldi. Bunu beklemiyordum ama açıkçası. Abi final boss geldi. Büyücüleri tokatlıyorlar. Allah belanızı vermeye. Oğlum siz kimsiniz lan? Griffon'u çarptırmayın lan bana. Oğlum siz lan Griffon'u çarptırmayın lan. Final boss geldi. Abi hiç beklemiyordum ama açık söyleyeyim hiç beklemiyordum final boss'u. Abi final boss geldi. Böyle bir şey yok ya. Griffon falan bekledim yani. Griffon falan gelir dedim yani. Belki Griffon, çünkü hani bu normal askerler falan geldi ya. Griffon falan gelir dedim. Adam final boss çağırdı. Arkadaşlar lanet olsun böylece. Oğlum siz kimsiniz be? Siz kimsiniz? Şöyle biraz geriden gelsin de Griffon kapak fotoğraf falan çıkarız. İyi. 15-43 tamam, bir şeyler çıkardık oradan. Arkadaşlar ye ve abi dur bir dakika, son hamleyi ben yapsaydım. Lan keşke son hamleyi ben yapsaydım ve final boss'u da öldürdük abi. Evet. Güzel bölümdü. Güzel bir görevmiş ya gerçekten. Gerçekten arkadaşlar gördüm en zorlu veya ama yani Merry Christmas yılbaşı görevi olduğu için özel bir görev tabi. Abi oyundaki herkes bize saldırdı. Bak ilk kanlı bıçaklar geldi. Sonra bu kızıl deriler de yerler geldi. Sonra bu kıl tüylü yani tüy gibi kılıç taşıyanlar var ya, onlar geldi. Onların hatta lideri geldi arada. Onlar o karada tam size gösteremedim de görmüşsünüzdür, böyle kafası böyle bayağı tüylü bir adam. Okçuydu ama onların lideri. Sonra altınlar geldi. Altın Sparta altın kabilesi geldi. Sonra okçu geldi. Altın kabilesi hepsinde bir boss'u vardı. Gladyatörler falan geldi. Sonra ya bu ilk üç kabilenin ya kabilelerin falan bu. İşte kılıç, kanlı bıçaklar falan. Ondan kabile liderleri tırt direkt öldüler de bu gladyatör gerçekten çok zorluydu. Sonra işte zombilerin Stonegate geldi. Stonegate o kadar zorlamadı. Yani bana göre gladyatör daha zorlu çünkü bir türlü ölmüyor. Ve en sona final boss geldi arkadaşlar. Vay be. Ve Griffon'u da çağırttırdılar bana. Ulan ne görevdi? Harbiden bu görev unutmayacağım bir görev olacak. Evet. Resimde böyle olmuş. Neyse arkadaşlar videoyu bitirelim. 17 dakikalık bir video olmuş. Gerçekten uzun bir Stick War Legacy görev videosu oldu. Stick War Legacy için uzun bir video oldu. Eğer bölümü beğendiyseniz like atmayı, kanala severseniz de abone olmayı unutmayın. Ben gerçekten çok sevdim. Bugün de yani güzel denk geldi. Bu altın heykeliyle oynadık. Güzel denk geldi. Yani böyle herkes bize saldırdı falan. Bir de kostümler de yoktu. Öyle bir denk geldi ki hani yani harbiden biraz ondan zorlandık. Daha kolay alırdık ama neyse arkadaşlar güzel bir bölüm oldu diye düşünüyorum. Bir dahaki görüşmek. Kendinize iyi bakın ve bay bay.